6x'te çekiyor.
Selamünaleyküm arkadaşlar. Şu anda yaylaya geldik. Operatör Doktor Arif Telli ile beraberiz. Şimdi anlat bakalım. Gel. Sen iyi konuşursun. Heh.
Bu yonca samanı, bunu koyunlara dökeceğiz şimdi.
Tamam.
Diğerini buradan mı alıyoruz?
Dur, içinde. Dur oğlum bunlar.
Kirli mi?
Yoncanın da böyle samanı var öyle mi? Balya yok mu?
Evet. Bu balya yok.
Balya
Bu daha iyi oluyor.
He, tamam. Bu da yarayışlı öyle mi koyunlara?
Evet.
Neyine bakıyorsun üstad? Biz de bakalım.
Ya ikisi de ayrı yonca hem kuzuya hem şeye.
He.
Diğerine şundan mı alıyoruz?
Tamam. Aynı aynı.
Kışın arkadaşlar koyunlar içeride yemleniyor. Dışarıya çıkmadıkları için yaymıyorsunuz değil mi koyunu?
Yok abi.
Ot yok ki neyini <laughs> yiyeceksin zaten. <laughs> Bak şu köpeği bir çekeyim. Arkadaşlar az önce geldi. Ödümü patlattı ya.
Hele sen yedire bakalım.
Hangisini? Şuranın mı?
Ne tarafa gidiyoruz?
Şu tarafa. Ha? Şu kuş içeride ikisi de. Bak kumesin içinde kumes var ya. Orada.
Neyi soruyor?
Güvercinleri sordu.
Ha, şu köpeğin bakışları çok tehlikeli abi. Bak bak geliyor. He, önüne iyi bak. <laughs> Bak, ulan çamurun içine gittik vallahi. Çatır çatır çamura girdik. Neyse olan oldu gayrı.
Yavaş lan asker.
Yavaş lan yavaş yavaş. Vallahi biz de gidiyoruz ha buz pisti gibi.
Koyunlar dışarı mı öğrenelim?
İçeriye Siirt.
Arkadaşlar şu anda koyunların yanına geldik.
Yaylada bir gün vlog çekiyoruz şu anda.
Ali abi.
Öf, öf. He. O ne?
Kuş kuş.
Ha, çıkarttılar mı kuşları?
Uçurdular ya.
Adamlarda her türlü şey var, canlı hayvan var. Bak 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 bak. Dur, çekelim onları da. Baban diyecek sen oğlum koyunlarla ilgilen. <laughs>
Bir daha vardı, o uçmadı mı ki?
Üç tane, üçü de çıktı kuşların.
Harbi oyunu açmışlar.
He.
Güzel takla atıyorlar maşallah.
O ama boş gel bari. Kaç tane de karta dokunuyor.
Bayağı oynamaya başlamış o.
Kuş pazarından mı aldınız lan bunları?
Yok ya şu şişten geldi. Biraz hani Ali var ya. Ali.
He, tamam da.
He.
Bak kaç ola dökülüyor.
İkisinde Üç ola. İki çeyreğe dökersin.
Köyde çok fazla kişiyi tanımıyorum da.
Tamam.
Köyde çok fazla kişiyi tanımıyorum. Ali Avşar dedin, bilmiyorum yani.
Ya iki çeyreğe döküleceğimiş.
Tanımıyorum.
Şu.
He? Abi kuşunla çok fazla alakam yok. Ama besleyecek midir sen? Kuş da beslemeyi düşünüyorum yani de. Ama şu beyaz ak mı diyorsunuz? İşte o iyi mesela. Oo bak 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 bak. Dur onu çek.
O çile 1 milyar verdiler.
Ayaklara bak.
Indus'ta yoruldular herhalde.
Oğlum bak orada şimdi kapatacağım diye kalkamıyorum. Kenardaki ayaklarını basma.
Ayaklar zaten bokun içine girdi.
He, iki çeyrek.
İşte.
Annem neden yediniz? Yok artık.
Sen de terliğiyle geldin öyle mi? Helal olsun ha.
İçeriye koyun. İçeriye koyun onu.
Sen ne yapıyorsun Halil Baba?
İzliyoruz abi.
Kapıyı açın. Hı?
Sen ne yapıyorsun diyorum da izliyorum diyor.
Çekiyor değil mi?
Aynen öyle. YouTube'a yükleyeyim mi size?
Yanlış bir şey demeyin. <laughs>
<laughs>
Olur ya.
Bir yan ver bakayım. Geldi lan. Bismillahirrahmanirrahim. İşte arkadaşlar maşallah koyunlarımız geldi. Yonca samanını yemeye başladı.
Hadi arabayı çıkar oğlum. Hani kutu içinde mi? Ha buradaymış, tamam. Gelin öbür tarafa gidelim.
Gidelim. Şimdi bunlar burada karınlarını doyura dursunlar.
Hadi kapımızı kapat.
Biz öbür tarafa gidiyoruz arkadaşlar kaya kaya.
YouTube'dan paylaşıyoruz.
He, YouTube'da paylaşacağım abi. Geçen geldiğimde de çektim kısa bir şey de burada.
Baktık biz ona.
Baktınız mı? Abi videolarımızı beğenmeyi unutmayalım. Kral. Abi kral biz bakışları efsane de bizi korkuttu ya. Hangisini? Beyazı mı? Abi beyazı öldürmese iyi olur ya.
Ona ellemiyorlar o kadar.
He, beyaz güzel kedi ya. Tabii hiçbirini ellemesin de. Beyazı ayrıca ellemesin. Ona tolerans tanısın.
Beyaz o Oğlum dışarıya bir buçuk, içeriye normal öbür yolcudan gidecek.
Hala sen üstün niye nerede beyaz oldu?
Evet.
Değil mi?
Nerede
Şurada şurada.
Vallahi bilmiyorum ben kirece sıkılmış ya.
Hani iki götürelim bir buçuk diyecek.
Bunlar arkaya mı?
Şöyle az zaman az.
Sen ne yapacaksın? He? Nereye kaçacaksın? <laughs>
Hadi.
Hava bugün çok güzel.
Tamam. İçeriye alsak olur.
Çuval.
Çektin mi arkadaşlar?
Hangisini? Şş, tamam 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 tamam. Tamam siz kralsınız, siz aslansınız.
Gel gel.
Tamam. <laughs> Lan burada çamur. Anla.
Hemen sola geç.
Onu elle.
İçeriden aksaman.
Ali bir çuval yok oğlum. Çocuk oğlum sen.
Arkadaşlar bu koyunumuz da ölü doğum yapmış.
Operatör Doktor Arif Telli ameliyatla kuzuyu karnından aldı. Almış daha doğrusu, biz görmedik de. Sağlığı gayet yerinde. Allah'ın izniyle bir şey yok. Sende mikrofon var, konuşabilir. Bakayım senin mikrofon aktif mi? Aktif değil herhalde ya. Konuş bakayım Arif.
Arif. Oraya koy.
Tamam.
Ali. Buna Arif'e bir kuzular al evladım.
Getir.
Tamam, 300 metre kadar alıyorum sen.
Baba. Yonca ha varmış.
Maşallah.
Bakayım hele. Şurada bir kuzu var, onu ben bir alayım geleyim.
İçeride kuzular var, onları da çekelim mi? Şuradan gidelim Ali abi.
Kuzular içeride.
He, burada da var kuzular.
Ali abi şura çok çamur.
Tamam.
Oğlum kenara oraya koyuver de o dışarıda kalsın.
Getir, getir.
Gelin hadi gelin. İçeride
Ha, içeride mi? İçeride çok var değil mi?
Kuzu ne yapmış?
Ali. Kızlar kenara çık kızım. Ali sen az kenardan çık.
Bak hele bak bak. Kuzusu da var.
Çek.
Kuzusu var aşağıda.
Mikrofon değil mi? Çek.
Gel gel.
Dur lan.
Ah.
Bu da ailenin yeni üyesiymiş.
Maşallah arkadaşlar, yeni doğmuş bu da. Dur lan. Bu sol ayağının üstüne basamıyor şunu.
O da yeni doğmadı da o şuraya bir yere sıkıştırmış ayağını.
He, ondan basamıyor ayağını yere.
Bak şuraya yara olmuş.
He, ayağını yere basamıyor.
Şuraya pirkede sıkıştırmış. Götür kız onu çinlerler.
Me.
Bu da bağcak koyunu abi. Bu da bağcak koyunu. Gece yabanda atarken onu kolumuza bağlıyor.
Gel. Bak bir tane de orada yatıyor bak.
Yani gördüm dayı. Tamam.
Onu da içeriye.
2 numaralı kuzu.
Sessizlik.
Allah razı olsun. Gel kızım.
Bu çardak kaç senelik var abi?
Onu da Halil dedenin yaptığı çardak.
Halil dedemin yaptığı çardak.
84'te mi? 84 herhalde ya. 84'te yani 80 olsa 46, 84 yani 42 sene.
Altısı.
Lan mı oluyor?
Derin bir sessizlik oldu ya. Şuralar havalandırma değil mi?
Ha, havalandı. Hani yonca orada var herhalde. Koçlarla şey de dökelim. Körpe koyunu. Hatta gitti.
Buranın kapısını açalım.
Gel hala duraklat. Dışarıya devam. Antrenman mı? Vallahi gidiyorsun.
Ali aç oğlum.
Ha, boş dur bay.
Al oğlum. Yonca burada var herhalde ama. Ali. Ali şunu da götürüyor da burada herhalde yonca birine yetişecek kadar olmaz rahatım şuradan.
Dur kız.
Az önce bir çekmeye başladım onu. Videoyu almaya çalıştım. Şey yapıyor. Gel. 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 Biraz durduktan sonra alışıyor tabii sana. Ama az önce orada bir çekmeye başladım. Fırlamaya başladı. Bıraktım ben de.
Kapıyı kapat.
Şimdi bu koçları mı yemleyeceksiniz?
Oğlum orada.
Niye sessiz konuşuyorsun? Sesini alıyor. Sessiz konuşsan da alır sesini.
Oy oy oy.
Gidiyordu.
Burası neyin mekanı üstad?
Burada boşlar. Burada ne? Burada revir gibi bir şey diyeyim sana.
Yaylanın reviri öyle mi burası? Hani koçlar nerede? Şunlar mı? Ha. Koyunlar burada tedavi ediliyor. Ondan sonra da diğer koyunların arasına mı katıyor?
Yavaş.
Abi koçlarda boynuz olmaz mıydı ya?
Boynuz o öncekiler. Ya şimdikinde boynuz yok.
He.
Önceden çoğu da boynuz da. Bunları bırak.
Ona ne olmuştu ya en son gidene?
Sürüye onun arka ayaklarında şey var ya işte iltihap yapıyor.
He.
Ondan sonra böyle sakat kalıyor.
Burada da bir tane kuzumuz kaldı. <laughs>
Arkası baksana.
Hadi bakayım. Nereye gideceksin lan? Gideceğin yeri de bilmiyor.
Hı.
Ali, Ali yan tarafa bak hele yonca var mı şurada? Buraya getirmeyeceğim, oraya dökeceğiz, şundan birleştireceğiz. Var mı bak. Yani
Yok içmem abi. İçtim az önce.
Ben
Bak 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 bak.
ben.
Bak, bak, bak.
Kilim kedi gibi lan. Kilim dokanmıyor başlar.
Hasta mı abi bu?
Yok mu oğlum? Yok yok, o burada kuruyorlar. Yok mu oğlum?
He.
Şunun üstüne orada temizliğimizden şu çuvalın üstüne şu kadar olsun al gel dök onu.
Şey, mikrofonlar aktif değil mi?
Köpekler ne yapıyor lan?
Evet.
Tamam.
Ali orada bir iki ufak tefek ses yapıyor. Senin de buradan sesin geliyor zaten.
Bu kadar öyle mi günlük yemleme olayı?
Tek birisi 4 sefer böyle.
4 sefer mi yapıyorsunuz?
4 sefer bir de şey. Bunlar yonca şimdi. Mesela sabah erken bir de kuru saman yer. Ondan sonra yiyeyim. Ondan sonra yonca. Ondan sonra yiyeyim akşam.
Tekrar bir daha.
4 sefer.
Onun kuzusu herhalde.
Bunun ayak sakallı ya işte.
Hemen bildi.
Buraya ayırdı da burada ayırdı kesin.
Geç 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 geç.
Kuzuyu al gel.
Nereye kaçacaksın? Kaçar.
Bunlar.
Suyu nereden içiyor usta bunlar?
Dışarıya işte az önce gittiler ya.
Ha orada suyu içtiler geldiler.
Öbürlerini geçirdi de bunları dışarıya çıkardı.
Anladım. Buradaki işimiz de bitti.
Ari, koçların kapısını yatırdık mı? Bunları yatır gel bakayım. Hı, sen yatır.
Sen de gülüyor musun lan? Oğlan hiç gülerken görmüyor, biliyor musun?
Ciddi.
Mesai biter he.
Ondan sonra içeriye sürüyorum oğlum burayı.
Tamam, suya çıkmayacak mı?
Onu fazlasını alsın.
Bilmiyorum. Zaman doldurduydum ya iyicene.
Ha, şuradaki su mu? Ha, orada suya gidiyorlarmış. Orada suya gidiyorlarmış bak. Ben orada da yem var zannediyordum.
Az mı? Tamam, orayı buraya alacağız zaten. Az sonra gidelim buraya. Dışarıya çıkaralım dışarıya zaten o oyunu bu dışarıda alacağız ya. O oyunu dışarıda anlayan zaten.
Gel bir de güvercinlere bakalım. Güvercinler indi herhalde oraya.
Bunlar çatıya inmiştir. Tuvalete gidiyor.
Evet arkadaşlar, bu yayla videomuz da bu kadar olsun. Koyunları hep beraber yemledik. Baktık biz de neler yapılıyor burada. Onlarla beraber ağırlara girdik çıktık. Beraber yemledik. Bu videomuz da bu kadar olsun. Herkes kendine iyi baksın arkadaşlar. Allah'a emanet olsun. Bu videomuzda yakın bir zamanda YouTube'a yükleyeceğiz. Kanalımızı takip etmeyi unutmayalım arkadaşlar. Beğeni yapalım. Beğenilerinizi eksik etmeyelim. Siz ne söylüyorsunuz?
Evet.
<laughs> Söyleyecek bir şeyleri yok. <laughs> Kapatalım o zaman hadi. Hadi Allah'a emanet olun.